Herkese selam reisler. Max Payne'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Tuvaletlerde bir şey var mıdır? Kısaca şöyle bir göz gezdirelim ama bir şey bulamadık. İnsan ya da düşman namına. Hey ne hey? Ne oldu adamım ne hey? Al bakayım bunu sen. Burada bir şey içebiliyor muyuz? İçiyoruz da biz, bize can gelmiyor. İçebiliyoruz aslında ama onu düşebiliyoruz da bize bir işe yaramıyor. Peki abi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Yani illa bir dakika bir dakika bir dakika gelenler olacak muhtemelen. Sakin olun adamım, sakin olun. Hepiniz yetecek kadar mermim var. Halledebiliriz bu işi. Kesinlikle halledebiliriz. Sen nasıl ölmedin? Nasıl lan? Nasıl ölmedin sen? Yok artık. Buralardan bir şey bulabilir miyiz? Emin değilim. Bu adamlar buradan geldiyse ben de galiba buradan çıkacağım değil mi? Yok, buradan çıkış yokmuş. Şuradan mı çıkacağız? Hayır. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Olabilir. Tekrar aynı yere geldik. Pek bir şey değişmedi açıkçası. Oradan gitmeyecekmişiz. Peki. Biz temizlik yaptık ya. Önemli değil. Biz temizlik yapmış olduk. Buradan bir yere gidebilir miyim? Başka bir yere gidebilir miyim? Yani buradan dışarı çıkmam gerekiyor. Onu biliyorum bak. Onu anlayabiliyorum da. Nasıl olacak o? Vay canına. Yani ben böyle bir ölümü ilk defa görüyorum. Vay be. Vay canına ya. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Neyse. Gidelim biz. Bu kapıyı açtık biz. Ben geri döneceğim sanırım. Benim geri dönmem ve buradan çıkmam gerekiyor değil mi? Öyle bir şey yapacağız. İlk önce şunların tekrar bir icaplarına bakalım. What the hell? What the hell? Ne what the hell? Adamım ne what the hell? Al bakayım bunu. What the hell ne? Ne oldu? Bakabileceğim bir şey var mı buralarda? Herhangi bir bilgi bulabilir miyiz? Araştırdığımız şeyle alakalı bilgiler var mıdır? Hayır yok. Devam. Hiç uğraşmayacağım. Tamam. Gelin gençler.
Al bakayım bunu. Kaç mermiye gebereceksin? Güzel. Şuradan mermileri topluyorum. Buralarda bakabileceğim bir şey var mıdır? Oradan geldim ben ama. Geri yukarı mı çıkacağım? Ne yapacağım lan ben cidden? Onu anlayamadım. Burası çıkış ama açılmıyor abi. Burası açılmıyor. Benim buradan çıkmam lazım ama nasıl olacak o iş? Şunu kırabiliyor muyum? Onu merak ediyorum ben. Bir kırabiliyor musun? Hayır, kıramıyorsun. O zaman devam. Başka bir yerlerde bir şey var mıdır? Yani burada bir şey yapacağız. Bu tekrar burada bir şey yapacağız ama ne? Pekala, buradan çıkmamız lazım artık. Burayı temizledik. Buradan çıkmamız gerekiyor. Buna mı basacağız? Pekala. Orada kapı mı açılacak bize? Bir dakika. Burada bir yerde çıkış görmüştüm. Buradan mı çıkacağız? Aynen. Oh be, nihayet. Nihayet adamım. Sonunda çıktık buradan. Otelden çıktık nihayet. Beşinci kısım. Silahın konuşmasına izin ver. Konuşsun silahımız bizim yerimize.
Turn around, walk away, blow town.
Arkanı dön.
That would have been the smart thing to do.
Uzaklaş. Şehri uçur. Bu yapılacak en akıllı şey olurdu.
Guess I wasn't that smart.
Sanırım ben o kadar zeki değilim.
Lupino's tenement buildings were a seedy hangout for all kinds of sleaze.
Lupino'nun kiralık evleri her çeşit alçaklık için perişan bir ev.
A liquor store, a pawn shop, a laundromat full of mobster bookies and loan sharks.
Bir likör deposu, bir rehin mağazası, gangster bahsicileri ve kiralık dolandırıcılarla dolu bir çamaşırhane.
The list went on. The how and why of it was a mystery to me, but they knew I was a cop.
Liste uzar gider.
They knew I was coming, and they were going to get real trigger happy about it.
Bendeki gizemin nasıl ve neden olduğunu bilmiyorlar. Ama bir polis olduğumu biliyorlardı. Geldiğimi biliyorlardı.
I got to see Lupino's hangout all lit up.
Lupino'nun evinin hepsinin yandığını gördüm.
A bomb went off, turned snow into liquid gold.
Bir bomba patlar.
A pillar of fire lifted the remains of a car straight up into the air.
Likit altındaki
The flames were highlighted on the hood of a black Mercedes-Benz as it coasted down the street real slow, as if the driver didn't have a worry in the world.
kara dönüşü. Bir arabanın geri kalıntılarından havaya doğru giden ateşin kaldırıldığı bir sütun oluşur.
I got a good look at the man riding shotgun. It was Vladimir, the head of the local Russian mob, the fly in Don Punchinello's soup.
Şimdi Lupino'yu öldürmeye gidiyoruz değil mi? Gidelim bakalım.
The ringing in my ears was the sound of a mob war being waged.
İlk defa bu oyunda araba mı süreceğiz yoksa? Cleaners, temizleyici. Temizlik adında bir şey. Önünü kestik galiba. Ne yaptık lan öyle? Wow. Fenasın Max, senden korkulur. Zekisin adamı sen. Bu benim aklıma bile gelmezdi.
Another bomb exploded inside the closest slum building.
Evi gitti, geçmiş olsun.
It was a lucky break. The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag.
Evi ya da oteli artık her neyse. Mahvoldu.
More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way.
Bayağı hasar verdik. Dediğini yaptık kısacası. Bravo Max.
Jack Lupino's suite was on the top floor.
Adamsın oğlum sen.
At least it used to be, before the explosive makeover.
Bizim arabamız da hasar görmüş yalnız. Şimdi ben nereye gideceğim?
Bu yanan yere mi bakacağım ben acaba? Sanmıyorum. Burada yapabileceğim bir şey yok. Ben devam edeceğim herhalde. Yoluma devam edeceğim. Değil mi? Başka bir şey beklenmiyorsa ben gidiyorum buradan. Uzaklaşmam gerekiyor herhalde. Yürümek, gidelim buradan.
The headlines were a depressing read. The headlines were screaming bloody murder.
Yeni bir şey daha. Haber başlıkları kanlı cinayeti haykırıyordu.
The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens.
Fırtına yaklaşmakta olan av arayan araba tren, sirenleriyle bir düet haykırıyordu.
It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder.
Ben okuyamıyorum ki, hızlı geçiyor. Aşağı mı inmem gerekiyor sanırım. Benim aşağı inmem gerekiyor herhalde. Allah sizin cezanızı versin, ne oluyor? Bismillah yani. Al bakayım bunu ye. Var mı da? Pompalı adamım bu. Fena bir şey, fena. Kesinlikle pompalı çok fena bir şey. Canınızı yakar, aklınızı alır. Bu e, çizgi romanlarla desteklenmiş, bu romanla desteklenmiş şeyler bu kadar hızlı geçmese harika olacak aslında ama çok çok hızlı geçiyor ya. Okuyamıyorum. Ne haber lan? Acımayacağım çünkü sen de bana sıkacaksın. Başka bir şey var mı? Ne oluyor lan?
The whole building was rigged with explosives.
Ora niye hava uçtu acaba? Şimdi sıçtık. Peki adamım. Sen beni orada kilitlersen ben de bunu patlatırım. Patlamadı. Şunu patlatırım. Hiçbir işe yaramadı bir dakika. Niye onu hava uçuramadı mı? Aman! Şimdi hava uçtu. O kadar uğraştık lan. Senin hava uçman için. Kapıyı açtım. Merhaba. Bak lan buraya seni pislik. Var mı daha senden? Arkadaşların nerede? Bunlar bize dokunmayacak değil mi? Bak son kritik candayım, lütfen bana dokunmayın. Güzel. Şunlardan tüket hemen. Kritikten bir çıkalım. Biraderler ne yapıyorsunuz burada? Ben buradan geldim değil mi? Aynen. Buradan geldiysem buradan da bir dakika. Şuradan gitmem gerekir. Yo yo ne? Yo yo gel. Ölüme gel aynen. Yav yavlayarak gel ölüme. En mantıklısı o. Hayırdır? Öyle bir şey var mı adamım ha? Sen bizi ne sandın? Araştırabileceğimiz bir şey var mıdır? Galiba yoktur. Tamam. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben daha meydana çıkmadan adam taramaya başlıyor. Şaka mısın oğlum sen? Neyin kafasını yaşıyorsun öyle?
Telefon çalıyor galiba.
A beaten up phone in the entrance hall was ringing.
Giriş salonunda yıpranmış bir telefon çalıyordu.
It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that.
Bu düzeltilmesi gereken güç bir durum olabilirdi. Ama bu uğursuzluktan daha kötü bir durum haline
Am I speaking to Mister Payne?
Who wants to know?
dönüştü.
My name is Alfred Woden.
Kimsin?
You must hurry.
Alfred Woden. Acele etmelisin.
Police are on their way.
Tell me something I don't know.
Polis yoldadır. Bilmediğin bir şey söyle.
They know you're there.
Orada olduğunu biliyorlar. Nasıl ve seni ne ilgilendirir?
And what's it to you?
Contact you again.
Seninle yine görüşeceğiz. Görüşelim adamım.
The cops arrived, sirens sounding the off-key harmony of a manic-depressive choir.
Polisler geldi. Zıvat ekibi her zamanki sıradan işlerini yaparken içeriği tutuklayana kadar tarih olmam gerekliydi ve birkaç dakikam vardı.
I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone.
Max Payne, ben N Y P'den yardımcı başkan Jim Bravura. Silahlarını bırak ve ellerini başının üzerinde, başının üzerinde dışarı çık. Çıkmazsak ne olacak oğlum? Polis öldürmek istemiyorum ben bir... What the hell? Ne oluyor öyle? Bu sefer ben dedim yalnız. Bir şeyler havaya uçuyor ama. Kankam sen neredesin? Adamım ne haber? Burada bir şeyler patlıyor. Yalnız. Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum sanırım. Burası nereye gider? Bu bir yere gitmez. Peki. Burası kilitli. Şuraya deneyeceğiz. Bize başka bir seçenek de kalmıyor gerçi ama.
A locked door barred my way.
Burası da kilitli. Ne yapacağız?
I needed a key. I needed a key to get past the locked door.
Anahtar bulmam gerekiyor. Burayı mesela açabilirim ben.
Someone had left a letter on the counter.
Oo, güzel şeyler bulduk yalnız.
There was a key on the shelf.
Anahtarı aldım, merdiven anahtarı. Bir şey daha var galiba şurada. Neymiş bu?
Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person.
Birden her şey anlam kazandı. Rus mafyası patronunun oyuna dahil olması, bombalar, birden her şey anlam kazandı.
Gognitti was his usual self, all talk and no walk.
After I hit, the Russian has only a couple of guns left, and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that.
Ruslar da işin içine girdi yalnız.
As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing he could count on, you push a man too far and sooner or later he'd start pushing back.
Aynen. Üzerinize çökecek. Hayatlarının hatalarını yaptı bunlar. İçeri mi gireceksin kanka? Gel ya gel. Tamam, sıkıntı yok, gel. Allah senin cezanı vermesin. Öyle gelmezsin ki. Aklımı aldım birader. Şurada hemen save alayım. Ne olur ne olmaz aynı kısmını tekrar oynamak istemiyorum ben. Molotof attı. Bam. Bomba atmış pardon. Ne yapıyorsun sen ya? Abi bir tane bomba daha. Bomba niye atıyorsun oğlum sen?
Yukarı mı geleyim? Abim. Olur, geldim, buyur. Buyurun benim. Ben Max Payne. Ne oldu? Beni mi çağırdınız oğlum siz? Var mı şey? Selam var. Selamünaleyküm, ben geldim. Var mı lan biri? Yok. Gidiyorum o zaman aşağı. En üste kadar çıkardım, ben de aşağı bakmadım oğlum. Peki önce buraya bakayım. Var mı bir şey? Metin metin falan filan. Var mıdır belge falan? Ne alaka bilmiyorum da tuvaletlere de bakıyorum ben. Ne olur ne olmaz. Peki ben bir aşağı ineyim. Peki gidebileceğim bir yer yok. Nereye gideceğim o zaman ben? Bir saniye. Bu dıştan gidecek bir yer yok mu? Yok. Bu birinci şeyli kattı galiba. Yok, üçüncü kat burası. Aşağı atlarsam da ölebilirim yalnız. Şuradan gidebilir miyim? Giderim. Tamam. Sıkıntı yok. Allah senin cezanı versin. Aklım çıktı. Ne oluyor lan? Allah senin cezanı vermesin. Al bunu. Pompalı bende. Pompalıyım oğlum ben. Pompalı. Pompalıyla geziyorum. Benden korkun ya. Anlamıyorlar abi. Ben hallederim. Benim için sıkıntı yok. Gelin karşıma. Birer birer ölün abi. Biz olay bu. Korkmuyoruz. Gelin. Zaten tek kişiyim. Tek kişilik bir orduyum. Artık gidebiliriz buradan. Korku adamı kanatlandırır. Yeni bir hikaye daha anlatıyor.
The bombs had destroyed all the stairs up to Lupino's office.
Bombalar Lupino'nun ofisinin üzerindeki tüm basamakları yok etti.
The alternate route led there by way of adjoining rooftops.
Hak etti ama. Gerçekten hak etti. Ne oldu? Gelenler mi var? Bilmiyorum. Ancak ben burada bu bölümde noktalıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
It's never been this cold.
Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur.
Never ever. It's like the sky's falling.
Ben şimdi bunu editleyeceğim.
Yes, sir.
Birkaç gün sonra beşinci bölüm de gelecek.
It's the end of the world as we know it.
Bilginiz olsun.
And I don't feel fine.
O videoyu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Sadece sizden isteğim kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Sonuna kadar izlemeniz ayrıca. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.